Sevgili tarih severler, bugün sizlerle Türk tarihinin en önemli dönüm noktalarından biri olan Malazgirt Savaşı'nı konuşacağız. 26 Ağustos 1071 tarihinde gerçekleşen bu muazzam meydan muharebesi, sadece Anadolu'nun kaderini değil, dünya tarihinin akışını da değiştirdi. Malazgirt Savaşı'nın hikayesi, aslında Türklerin batıya doğru ilerleyişiyle başlar. 11. yüzyılın ortalarına geldiğimizde, Orta Asya'dan yola çıkan atalarımız İran ve Mezopotamya'da güçlü bir devlet kurmuştu. Büyük Selçuklu İmparatorluğu. Bu yeni güç, hızla büyüyor ve Bizans İmparatorluğu'nun doğu sınırlarını tehdit ediyordu. Şimdi, gelin o günlerin Anadolu'suna bir göz atalım. Uzun yıllardır Bizans'ın elinde olan bu topraklar, İmparatorluğun en zengin ve verimli bölgeleriydi. Ama Bizans, iç karışıklıklar ve taht kavgaları nedeniyle zayıf düşmüştü. İşte tam bu sırada, 1068 yılında tahta çıkanı ve Romen Diyojen, imparatorluğun eski gücüne kavuşması için doğu sınırlarını güvence altına almanın şart olduğuna inandı ve büyük bir sefer hazırlığına girişti. 1071 yılının baharında Bizans İmparatoru dev bir ordu topladı. Bu ordunun büyüklüğü hakkında farklı rivayetler var. Kimi tarihçiler 200 bin kişiden bahsederken, daha gerçekçi tahminler 40 bin ile 70 bin arasında bir sayıyı işaret ediyor. Orduda Bizans'ın düzenli birliklerinin yanı sıra, Balkanlardan getirilen Frank, Norman ve Bulgar paralı askerleri, hatta Ermeni ve Gürcü yardımcı kuvvetleri bile vardı. Peki ya Selçuklu tarafında neler oluyordu? Sultan Alp Arslan, o sırada bambaşka bir sefere çıkmıştı. Fatımilerle mücadele etmek üzere Mısır'a doğru ilerliyordu. Ancak Bizans ordusunun yaklaştığını duyunca, hızla rotasını değiştirip Anadolu'ya yöneldi. Alp Arslan'ın ordusu sayıca çok daha azdı. Farklı kaynaklara göre 20 bin ile 50 bin arasında değişen bir mevcuttan söz ediliyor. Ama bu ordunun çekirdeğini, son derece disiplinli ve tecrübeli Türk süvarileri oluşturuyordu. Ve nihayet, 26 Ağustos 1071 Cuma günü, iki ordu bugünkü Muş ilinin Malazgirt Ovası'nda karşı karşıya geldi. Savaşın başında ilginç bir şey oldu. Sultan Alp Arslan, barış teklifinde bulundu. Ama zaferden emin olan Bizans İmparatoru bu teklifi reddetti. Bunun üzerine Alp Arslan, tarihe geçecek o meşhur konuşmasını yaptı. Beyaz elbiseler giyerek ölürsem kefenim bu olsun dedi ve askerlerine şöyle seslendi. Ben sizin için kendimi feda ediyorum, ya benimle gelin ya da beni yalnız bırakıp gidin. Bu sözler, Türk ordusunun moralini göklere çıkardı. Savaş, atalarımızın ünlü Turan taktiği ya da diğer adıyla Hilal taktiğiyle başladı. Türk süvarileri, düşman üzerine ok yağdırıyor, sonra geri çekiliyor ve düşmanı pusuya düşürüyordu. Bu taktik, ağır zırhlı Bizans ordusunu yormayı ve saflarını bozmayı amaçlıyordu.
Ve işe yaradı da. Savaşın ilerleyen saatlerinde Bizans ordusundaki Uz ve Peçenek Türkleri, soydaşlarının tarafına geçti. Bu Bizans ordusunda büyük bir karışıklığa neden oldu. Üstüne üstlük, Bizans ordusunun sol kanadını komuta eden Andronikos Dukas, İmparatoru yalnız bırakıp savaş alanından çekildi. Bu ihanet, Bizans'ın sonunu getirdi. Akşama doğru, Türk ordusu Bizans ordusunu tamamen kuşattı. Ve büyük an geldi çattı. Bizans İmparatoru ve Romen Diyojen esir düştü. İşte burada Sultan Alp Arslan'ın büyüklüğünü görüyoruz. Esir imparatora çok iyi davrandı. Hatta rivayete göre ona eğer sen galip gelseydin ne yapardın diye sordu. İmparator seni öldürürdüm deyince, Sultan ben seni öldürmeyeceğim diyerek onu affetti. Bu davranış, Türklerin hoşgörüsünü ve devlet anlayışını gösteren muhteşem bir örnek olarak tarihe geçti. Malazgirt Zaferi'nin sonuçları, sadece o günü değil, yüzyılları etkiledi. Bu zaferle birlikte Anadolu'nun kapıları Türklere açıldı. Bizans İmparatorluğu'nun Anadolu'daki hakimiyeti sarsıldı ve bir daha asla eskisi gibi olamadı. Türkmen boyları, dalga dalga Anadolu'ya gelmeye başladı. Bu göç, Anadolu'nun demografik ve kültürel yapısını tamamen değiştirdi. Selçuklu Devleti'nin gücü ve prestiji arttı. Sultan Alp Arslan, İslam dünyasının en güçlü hükümdarı haline geldi. Bu zaferin ardından Anadolu'da Türk-İslam devletleri kurulmaya başlandı. Bunların en önemlisi 1075 yılında kurulan Anadolu Selçuklu Devleti oldu. Malazgirt Zaferi, tüm İslam dünyasında büyük bir sevinçle karşılandı. Bu zafer, İslam'ın batıya doğru yayılmasının önünü açtı. Öte yandan, bazı tarihçilere göre bu zafer, Batı dünyasını harekete geçirdi ve ileride Haçlı seferlerine zemin hazırladı. Sevgili izleyiciler, Malazgirt Savaşı sadece bir meydan muharebesi değil, yeni bir çağın başlangıcıydı. Bu zaferle birlikte Anadolu'nun bir Türk yurdu haline gelmesi başladı. Türk-İslam sentezi bu topraklarda kök saldı. Atalarımız, İslamiyet'i kabul ettikten sonra kazandıkları bu büyük zaferle, İslam dünyasının öncüsü haline geldiler. Bugün, her 26 Ağustos'ta Malazgirt Ovası'nda bu büyük zaferi anıyoruz. Bu anma törenleri, tarihimizle olan bağımızı güçlendiriyor ve milli bilincimizi canlı tutuyor. Çünkü Malazgirt Zaferi, sadece geçmişimizin değil, bugünümüzün ve geleceğimizin de bir parçası. Sonuç olarak, Malazgirt Savaşı sadece Türk tarihinin değil, dünya tarihinin de dönüm noktalarından biridir. Bu zafer, Anadolu'nun kaderini değiştirmiş, yeni bir dönemin kapılarını açmış ve bugünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerinin atılmasında önemli bir adım olmuştur. Savaşın etkileri, siyasi, askeri, kültürel ve demografik açıdan yüzyıllar boyunca hissedilmiş ve günümüze kadar ulaşmıştır. Tarihimizi bilmek, kim olduğumuzu ve nereden geldiğimizi anlamak demektir. Malazgirt Zaferi, işte bu yüzden her zaman hatırlanacak ve anılmaya devam edecektir. Sizler de bu büyük zaferi ve anlamını arkadaşlarınızla, ailenizle paylaşın. Çünkü tarih, ancak onu yaşatırsak canlı kalır. Bir sonraki tarih sohbetimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.